Mansur Yavaş'la ilgili sözlerinize C H P ve biraz daha sol çevrelerden de şöyle bir eleştiri geldi. İYİ Parti zaten sağcı bir parti, işte milliyetçi bir parti. Bunlar solcu ya da sosyal demokrat, işte Alevi, işte Dersimli aday değil de ile milliyetçi, sağcı bir aday istiyorlar diye böyle bir, siz de görmüşsünüzdür böyle yorumlar. Hani İYİ Parti sağcılar istiyor, işte C H P istemiyor gibi.
Gördük.
Sizin oradaki temel şeyiniz ideolojik mi yoksa hani genel olarak hani seçilme şansı ile ilgili bir mesele mi bu?
Değil Yıldıray Bey, ben e, çok daha fazlasını gördük. Çok daha ağırlarını gördük. İşte İYİ Parti'nin ipiyle kuyuya inilir mi?
Hı hı.
E, kötü milliyetçiler gidecek, iyi milliyetçiler mi gelecek? Yani böyle eleştiriler okuduk. Bunlarla ilgili AK Parti'nin yaptığı e, gibi bir kendisini eleştiren, kendisiyle ilgili farklı düşünen kesimin üstünü çizme, linç etme, hain ilan etme gibi bir hatanın içine de biz asla düşmeyeceğiz. Şu beni ürkütüyor. Hani bu kimlik siyaseti üzerinden yıpratanlara kızan, özellikle tırnak içinde söyleyeceğim, işte aydın, entelektüel, çağdaş kesimi böyle olaylarda aynı hatayı, aynı dili e, kullanıyor olması beni biraz ürkütüyor.
Size karşı kullanması.
Ya bu parti kurulduğundan beri bu konularda ne kadar esnek hareket edebildiğini, ülkenin menfaatini önüne koyabildiğini otuz bir Mart'ta ispat etti, belediye seçimlerinde yaptığı işbirliğiyle ispat etti.